Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine e, yurt içi tarafla başlayalım. Merkez Bankası dün faiz kararını açıkladı. Beklentiler doğrultusunda politika faizini elli seviyesine sabit bıraktı. Karar metnine bakacak olursak karar metninde bir önceki metinden farklı bir şey göremedik. Aynı paralelde olduğunu gördük. Herhangi bir faiz indirimi sinyali olmadığını da söyleyebiliriz. Ee, geçtiğimiz haftadan itibaren e, T L R F alt kanalda hareket ediyordu. kırk yedi seviyesinde hareket ediyordu. Dün itibariyle merkezden sterilizasyonla ilgili yeni bir hamle geldi. E, altın ve döviz karşılığı T L swap ihalelerine başlanacak. Burada e, yansıması nasıl olur? Brüt rezervleri bir miktar azaltabilir ama net döviz pozisyonu değişiklik olmayacaktır. E, piyasada T L azalırken e, döviz likiditesi de artacak. E, bunun sonucunda da kurda bir miktar geri gelme, geri geliş bekleyebiliriz. Yine bildiğimiz üzere Mehmet Şimşek de X hesabından e, paylaşımında yurt içi bankalarla yapılan swaplarda altmış dört buçuk milyar doların kapatıldığını e, dile getirdi. E, borç alan Merkez Bankası aslında dünkü kararla borç vermeye başlayacağını söyleyebiliriz yurt içi için. E, son olarak dün tüketici güven endeksi açıklandı. Tüketici güven endeksi Temmuz'da e, son, bu yılın en düşük seviyesi gerçekleşti. yetmiş beş nokta dokuz olarak e, açıklandı. Varlık sınıflarına bakalım. Karar sonrasında uzun vadeli tarafta faizlerin yüzde bire yakın geri geldiğini gördük. Yine geçtiğimiz hafta otuz üç üzerine çıkan dolar T L'de de otuz iki seksen beşe kadar geri çekilme yaşadık. C D S tarafı iki yüz elli beş seviyelerinden bir miktar yukarı yönlü hareket ederek iki yüz altmış iki seviyesine kadar yükseldi. Ee, Borsa İstanbul otuz endeksi günü yüzde bir değer kaybıyla tamamladı. Yine yüz endeksinde, e, sıfır nokta yetmiş dört değer kaybı vardı. on bir bin seksen dokuz seviyesi test edildi. Ee, burada destek olarak on bin dokuz yüz yetmiş beş ve on bin sekiz yüz elli destek olarak takip edilebilir. Direnç olarak da on bir bin iki yüz elliyi takip ediyoruz. En yüksek negatif etkiyi de İşçi, e, Turkcell ve Yapı Kredi'nin verdiğini görüyoruz. Yine J P Morgan, e, Türk bankacılık sektörüyle ilgili yeni bir rapor yayınladı. Bankaların ikinci çeyrek, e, karlarının düşük olacağını, bu da bu çeyreğin de dip olacağını, e, raporda yer verilmiş. Bunu söyleyebiliriz. Yurt dışında, e, yurt dışında A B D başkanlık seçimi takip ediliyor. Reuters'ın, e, Ipsos anketinin, e, haber yapmış. Onunla ilgili de Harris'in Trump'ın iki puan önde yer aldığına yer verilmiş. E, bugün P M I'ler takip edilecek. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. E, yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.